Merhaba, adım Kemal. Yurt dışında Almanya'da kalan gurbetçi vatandaşlarımızdan biriyim. Buraya geldim. Geldiğim gibi havalandan tabii telefonlaştık, şey yaptık. Havalandan arkadaşlar beni aldı. İlk gün konaklayacak yer de ayarladılar. Güzel konakladık otelimizde. Gayet güzeldi. Sonraki gün hemen bu çok hızlı bir randevu alımı hemen organizasyon süper oluyor. Hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Operasyona girdik. Kendi sayfalarında da yazdıkları gibi operasyon gayet güzel, doğal, böyle fazla bir acı hissetmeden sonuç olarak harika. Şu anda saçlarımı ektirdim. Gerçekten kendime olan özgüvenim bin kat daha arttı. Şeklimi görüyorsunuz. Saçlarım gayet güzel oturdu. Aşağı yukarı 5000 saç kök ektirdim. Çok da güzel oldu. Burada çalışan arkadaşlar gayet sabırlı bir şekilde ilmik örer gibi gerçekten işlerini itinayla yapıyorlar. Çok harika yapıyorlar işlerini. Doktorumuz buranın yöneticisi Resul Bey de ara ara yanımıza gelerek tedaviye katkıda oldu, motive etti hastayı, yani böyle çok başka bir ambiyansı oldu. Yani moralli bir şekilde, güzel bir şekilde cerrahi operasyonumuzu tamamladık. Ağrım sızım yok, her şey çok güzel. Tabii saçlarıma kavuşmayı bekliyorum. Buradan herkese Hair Trans'ı yurt dışında yaşayan Almanya, Hollanda, Fransa bütün Türk kardeşlerime, Türk arkadaşlarıma, bir de Türkiye'deki insanlarımıza da herkese öneriyorum. Buraya gelin, saçınıza kavuşun. Saçsızlık artık bir problem değil.